Ve sıra geldi yılın sporcusu ödülüne. Gecenin en önemli ödülü diyoruz. Azmi, kararlılığı, tutkusu, performansı, yaşam tarzıyla spor severlerin gönlünde taht kuran, başarılarıyla herkesin takdirini kazanan, gelecek nesillere örnek olan bir isim yılın sporcusu unvanıyla taçlandırılacak. Bu sene yılın sporcusu kategorisi üç aday arasında çok büyük bir çekişmeyle geçildi. Kazanan aday diğer rakibinin sadece yetmiş oy kadar önündeydi. Önce adaylarımızı açıklayalım. Cedi Osman, basketboldan. Enes Serkan, karateden. Ferhat Arıcan, jimnastikten. İpek Soylu, tenisten. Serap Özçelik, karateden yine. Şahika Ercümen, serbest dalıştan ve Taha Akgül, güreşten adaylarımızdı. Şimdi kazananı açıklamak üzere Spor Genel Müdürümüz Sayın Mehmet Baykan'ı yeniden sahneye davet ediyorum lütfen alkışlarınızla.
Yılın sporcusu Şahika Ercümen.
Ben daha heyecanlıyım. <laughs> Oyalarım ben, sen nefes al.
Ee, dalış yaparken aslında bizim nabzımız otuzlara düşebiliyor ama şu an iki yüzlerde, buna eminim. Ve nefesim kesildi. Ee, çünkü kitlelere, daha büyük kitlelere ulaşması o kadar zor bir branş ki yaptığım spor. Ee, bu kadar değerli adayların arasında böyle bir ödüle layık görülmek, e, bizim için çok gurur verici. Öncelikle Milliyet ailesine, tüm okurlara, e, değerli spor severlere, sizlere ve ekibime, çünkü e, benimle her zaman nefeslerini tutuyorlar. Çok teşekkür etmek istiyorum. E, bunun dışında önümüzdeki yıl rekor denemelerimiz devam edecek. Ülkemizin adını duyurmaya devam etmek istiyorum, e, dalış branşında. Fakat bunun yanında daha da önemsediğimiz, e, çevreyle birlikte, doğayla birlikte verdiğimiz mesajlar ve yer aldığımız projeler, engellilerle dalış gibi, nesli tehlike altında olan türlere dikkat çekme gibi projelerimiz de devam edecek. Ben bunu daha duyarlı, daha nesli tehlike altında olan canlılara saygılı bir ülke için alıyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, sağ ol. Tebrik ediyoruz. Güzelliği ve şıklığıyla bir kez daha büyüledi bizi. Teşekkür ediyoruz.